Firavun, Antik Mısır'da hükümdarlara verilen isimdir. Büyük ev ve saray anlamlarını taşıyan bu kelimeler daha sonraları hükümdarlardan bahsetmek şeklini almıştır. Yanlış duymadınız. Firavun ismi Mısır toplumundaki sistemin adıydı. Peki firavunların görevi neydi? Günümüzde de firavunlar var mı? Firavunun ismindeki sırlar nelerdir? Bu soruları gelin hep birlikte cevaplayalım. Firavunlar Mısır toplumunda putlara ve insanlara aracı olurlardı. Mısır'daki tüm topraklara sahip olurlardı. Yasalar çıkarır, insanlardan vergiler toplarlardı. Günümüzün tabiriyle orduda başkomutan olarak görevlerini yaparlardı. Firavunlar aynı zamanda Tanrı Horus'un yeryüzündeki simgesi, sonra da güneş tanrısı Ra'nın oğlu olarak da kabul ediliyordu. Kur'an'da birkaç ayette de Firavun'un ismi geçmektedir. Firavun'la ilgili Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Firavun dedi ki, ey önde gelen kimseler, ben sizin için kendimden başka ilah tanımam. Ben sizin tek ilahınızım dedi. Allah Azze ve Celle başka bir ayette de şöyle buyurur. Firavun, ben sizin en yüce Rabbinizim dedi. Firavun, yani o günün kralı, kavmine aslında şunu demek istedi. Kanunları ben belirlerim. Mülk bana aittir. Kısacası sizi ben terbiye ederim diyerek Allah Azze ve Celle'ye karşı haddini aştı. Şöyle düşünün. Bugün bizi yöneten yöneticilerden herhangi biri karşımıza çıkıp da sizin yaratıcınızım dese kim inanır? Hiç kimse. O gün Firavun eğer ben sizin yaratıcınızım deseydi, orada bulunan yaşlı biri çıkıp Firavun'un doğduğu günü hatırladığını söyleyerek itiraz ederdi. Maalesef Firavun hakkında birçok anlayış hataları vardır. Onun da bir meclisi vardı ve etrafında bulunan mele tabakasına danışırdı. Aralarında geçen bir konuşmada Kur'an'da şöyle geçiyor. Firavun diyor ki, bana izin verin Musa'yı öldüreyim. Günümüzün çağdaş firavunlarını destekleyip Müslüman geçinen bu milyonlardan Firavun gerçeğini gizlediler. Peki geçmiş firavunlara lanet okuyup çağdaş firavunları destekleyenlere ne demeli?
Yeryüzünde Allah'ın hükümlerini terk edip kendi kanunlarını belirleyen her kişi aslında haddini aşmış birer firavundur. Allah Azze ve Celle çağdaş firavunlardan ve onların ortaya koyduğu sistemlerden bizleri uzak tutsun. Selam hidayete tabi olanların üzerine olsun.